Hayrola? Siz çıkmadınız mı daha?
Öyle bir keyif çayı içiyorduk ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım. Ne yaptınız? Nereye gitmeye karar verdiniz?
Hayır, karar vermedik daha.
Ben hazırım. Aa, daha çıkmadınız mı siz?
Keyif yapıyorlarmış.
Hanımlar, nereye gidiliyor? Ha? Londra, Paris.
Siz bizi bir yerlere sepetlemeye çalışıyorsunuz ya. Hadi bakalım, hayırlısı.
Ya saçmalama canım, ilk defa mı gidin gezin diyorum size. Sen de laf.
Ama her seferinde ben bilmesem de altında mutlaka bir sebep oluyor.
Aman amca bırak gitmesinler. Şimdi oraya gidecekler, bir ton alışveriş yapacaklar. Hiç sırası değil.
Aa, teklif var, ısrar yok. Kendileri bilirler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aslında birkaç gün Londra ne iyi olurdu değil mi?
Havalar biraz daha ısınsın da düşünürüz.
Dur bekle, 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 bekle. Şat! Nereye? Buraya gel oğlum, Şat!
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Nasılsınız? Teşekkürler. Şat buraya gel, kızıyorum artık.
Lale Hanım'ın köpeği. Dün geceden beri hiç susmadı. Sonunda Mustafa'yı oradan çıkarıp...
Aman ha.
Kokusunu aldı lan galiba.
Ne var orada? Ne var? Ha? Bakalım gel. Ne istiyorsun sen bakayım? Ne istiyorsun ha? Ne istiyorsun? Ne var orada? Gel bakalım ne var?
Hayır hayır lütfen. Şat sus artık.
Anne yok artık ya.
Varmış burada?
Dünden beri huysuzluğu üstünde. Şımarıklığı bu yüzden.
Şat! Şat oğlum gel. Gel hadi oynayalım biz gel. Hadi. Tut oğlum. Tut. Gel gel gel. Bak burada bak. Ah.
Oyun istiyormuş.
Galiba. Siz de tuttuk.
Aa, yürüyüşe çıkıyorduk. Gelmek ister misiniz bizimle?
Siz gidin hadi, biz oynuyoruz, buradayız.
Emin misiniz?
Evet evet iyiyiz biz.
Peki uğrar alırım.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Uslu ol. İşte böyle. Bozuşmayalım sonra, tamam mı? Alırım façanı aşağı. Aferin oğlum. Koş.
Karı polislere hiçbir şey söylememiş. Susmuş. Ama Fatmagül ısrarla Kerim'i Mustafa vurdu. Yakalayın. Hatta vuranın da katili oymuş diye bağırıp duruyormuş. Hayatın kaydı gitti elinden. Niçin? Hiç. Başına ne geldiyse kadınların yüzünden geldi. Bak sen onun için katil oldun. O seni içeri attırmak için elinden geleni yapıyor. Değmez. Hiçbiri için değmez. En iyisi için bile değmez. Bak işte böyle satarlar insanı. Hı? Herkes yoluna devam eder. Olan sana olur. Ha, ne oldu? Ha, tecavüz, tecavüz diyordu. Yanındaki kim? Kim? Sana sırtını dönüp arkasını yasladığı kim? Ta en başında bu Fatmagül'ün sesi kesilseydi ne sen katil olurdun, ne Vural'a ölürdü, ne de arkasından Şemsi, Leman.
Fatmagül beni ihbar etmemiştir.
Anında aramış avukatı söylemiş. Hiç vakit kaybetmeden ihbar etmiş seni. Hem de hiç düşünmeden.
Boz çıktı görüyor musunuz?
Bütün Ildırı tek bir baz istasyonuna bağlıymış. Ya. Bu benim için de sürpriz oldu.
Sıfıra sıfır yani.
Hayrola kız? Ne oluyor akşamın darında? Gelinliğimi biteceğim. Bak bak şuna bak. Sakın başlama. Elimdekileri bırakıp geliyorum. Sakın.
Ben de, ben de.
Tamam bekliyorum.
Sofrada bize kaldı.
Murat koş buraya. O köşeden buraya koş. Koş koş koş. Aferin. Geri koş şimdi oraya.
İlahi Mukaddes Hanım.
Ne var canım?
Ne oldu şimdi? Niye koşturdu Murat'ı?
İş çabuk çabuk bitsin diye, çabuk çabuk.
İşte bir koşuda bitsin anlamına.
Ha, anladım.
Halası. Ser bakalım güzel gelinliği yere. Hadi bakalım bismillah.
Çok güzel bir şey ama.
Ama böyle olmaz ki. Serbest bıraktı galiba ha? Sesi yakından geliyor. Yaşar mı geldi?
Evet efendim.
Yaşar bu saatte niye gelmiş?
Bir şeyler getirdi bana. Bazı dosyalar vardı bu gece yatmadan önce incelemem gereken. Şirkette unutmuşum, onları getirecekti.
Bu saatte çalışacak mısın?
Ha, yok canım yok. Yarınki toplantı için.
Affedersin, beklettim değil mi?
Yo.
Erdoğan, biz yengenle yürüyüşe gidiyoruz.
Tamam.
Gene kafa kafaya verdiler, bir şeyler kuruyorlar.
Evet. Duymayan kalmadı sonunda.
Bir de iyi bir şeymiş gibi bahsediyorsun ya baba bundan.
Ya neyin iyi, neyin kötü olduğunu nereden bileceksin sen be?
Ha, onu burada saklamak daha tehlikeli olmayacak mı yani?
Bence de. Ona yardım ve yataklık etmek daha tehlikeli.
Ha, çok iyi biliyorsunuz siz.
Kimse ihtimal vermez böyle bir şey yapacağımızı oğlum. Kimsenin aklına onu burada aramak gelmez.
Adamın gözümüzün önünde olması şart diyoruz. Bunu anlamak için birer beyin olması gerekiyor o kafaların içinde.
Şunu bir gösterelim de gözü bir korksun. Ama sesi çok yükseliyor arada. Kısılsın bir an önce.
Çok soğuk. Keşke beremi alsaydım.
Atkımı vereyim mi sana?
Yok yok. Ben eve gider alırım. Sen yürü, ben sana yetişirim.
Tamam.
Şehzade Hazretleri uyuyorlar herhalde. Rahatsız etmese miydik?
Kapıyı kilitlemiş. Mustafa! Mustafa nerede?
Kaçtı. Dün gece eşyalarını getirdim buna. Bir tuhaflık vardı üzerinde. İçkiliydi sanki. Tuhaf tuhaf konuşuyordu. Senin evden eşyaları getirdim. Daha sonra ihtiyacın olursa yine getiririm. Bak eksik falan var mı?
Sen Fatmagül'ü hala takip ediyor musun?
Etmiyorum. Çok havasız burası ya.
Neyle geldin buraya?
Arabayla. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Telefonumu silahımı almış.
Heh, şimdi bir de silahlı herif.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Adamın eline silahı, altına arabayı verdik, saldık sokağa.
Siz o katili burada mı sakladınız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.